Hepinize offline oyun serisinden merhabalar dostlar. Hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir. Ee, İonya kütüphanesine gittik. İşte amblem seçeceğiz. Yuumi Çıldır da gidilebilirdi ama ben burada İonya'yı seçtim. Diğer lobideki arkadaşlar da onu seçti. Bir takım eşyalar var gördüğünüz gibi. Şimdi manabaz aslında Cassiopeia'yı daha önceden almıştım, sattım. Burada bir daha aldım. Manabaz oynayabiliriz diye düşünürken Karma geldi. Zaten Manabaz'da isteyen arkadaşlar vardı. Burada da müdafi var arkadaşlar. Şimdi şöyle bir durum var. Sonuçta İonya kütüphanesinden bir arma daha gelecek. sekiz müdafi oynayabileceğim ben şu armayı aldığım anda. Zaten onu düşündüğüm anda diğerlerini direkt rolledim. Bundan daha iyi bir şey gelebilirse oraya da gidebilirim ama bundan daha iyi bir seçenek olamaz herhalde. Mantıken. <laughs> Dolayısıyla burada da öyle yaptık. Müdafaa armasını aldık. Level'ımızı alıyoruz. Karmayı kesin koyuyoruz. Kassadin'i koyuyoruz. Sonra İrelia'yı geri koydum. İrelia'yı çıkarmıştım ama açamıyordum herhangi bir şey. iki müdafi, iki manabazla bir oyun başlangıcımız var. Ve savunma kıranı direkt yaptım. Ben artık savunma kıranı bu yeni patch'te şey e, zorunlu itemmiş gibi görmeye başladım. Ama bunu da daha yeni yeni görmeye başladım. Çok fazla Taric var. Çok fazla Demasya var. Demasyalarla Taric'i birleştirdiklerini de gördüm. Shen çok fazla var. Oynanıyor. E, Aphelios zaten çok oynanan bir şampiyon. Dolayısıyla savunma kıranın değeri çok daha yukarıda. Allah, mikrofon yamukmuş. İnşallah sesim iyidir. Yine offline'dayız bugün de. <laughs> Video yoktu. Dün o yüzden ekstra bir LOL yayını açmıştım. Gelen arkadaşlar biliyordur. Bugün e, video var. E, LOL yayını olur mu emin değilim. E, şimdi montajladığım gün yayınlayacağım. O yüzden bugün diye söyledim. E, şey koyduk. Taric'i koyduk geri board'a. Bulduğumuzda, bulduktan sonra koyduk gördüğünüz gibi. Böylelikle e, Targon'u da açmış olduk. Aslında bayağı güzel eklentilerim var ama e, şeyim yok. Level'ım yok. Yani level up şampiyonum yok. O yüzden yenildik. Olabilir. Burada da rakibin iki tane level up şampiyonu var. Daha deminki rakibin de vardı yanlış hatırlamıyorsam. Normal yani bunların yaşanması. Savunma kıranda erken aşamada ne kadar efektif onu bilmiyorum. Ama bence her türlü efektif. Bir de şöyle bir durum var. Bunu da yeni keşfettim. Savunma, yani daha önce e, şeyde set sekizde ve sekiz buçukta kesin atış şampiyonlarını yüzde yüz kriti seviyorum falan defalarca söyledim ya defaatle bunları. Burada da karmaya yüzde yüz crit bayağı güzel oluyor. Savunma kırandan kritik geliyor. Mücevherli eldiven yaparsınız spell crit. Oradan da kritik gelir. Bir de gidip adaletin eli yaparsınız atıyorum. İyileşmeden de feragat etmemek adına yüzde yüz kritiğe ulaşıyor. Bence çok verimli o şekilde oynamak. Ee, burada da öyle bir planım var.
Manabazı üçe çıkarttık. Hiçbir işe yaramıyor ama sonuçta dörde çıkartacağız bir yerden sonra. Irelia durmayacaktı. Burada çünkü şeyi denemeyeceğim. Ionia'dan yürümeyecek. Yani bu karma Ionia'dan oynanmayacak. Ama ben altı Ionia videosu da atmıştım. Bence gayet verimli altı Ionia videosu. Kalista'yı üç yıldız yaptığımız, işte Karma'yı üç yıldız yaptığımız Demasya Tacı oyunu var ya. Geçmiş birkaç gün önceden yayınladım. Orada da var. Oraya da bakabilirsiniz. Sürekli bir şeyleri daha değişik yapmaya çalışıyorum. Burada da değişik yapma planlarımdan biri şuydu. Galio'yu üç yaparsam müdafiyi de verdim. Yani Galio hem müdafiden hem manabazdan birebir etkilenecek. Burada o yüzden itemleri Galio'ya vermek daha mantıklı geldi. Tam aslında armayı gördükten sonra direkt düşündüm zaten. Tarihi böyle ikinci tank, gerekiyorsa üçüncü tank. Çünkü Shen de hem müdafi hem manabaz biliyorsunuz. Öyle bir şey planladım ama bakalım nereye gidecek oyun. Ee, elimizde bir tane Negatron var, bir tane gözyaşı var. Gözyaşını Galio'ya alarak almıştık. Burada da kaybedeceğimi görünce on altını alayım bari dedim. dört mağlubiyet serisi şu şöyle güzel oldu. Mağlubiyetleri arka arkaya aldık. En azından ekonomimize çok zeval gelmedi diyeyim. <laughs> Burada da özellikler kitabı bazen atıyor. Şans işte. Ben ne yapacağımı bilmiyorum. İnşallah istediğimiz bir şey gelir. Mesela buradan bir müdafi çekersek inanılmaz fark yaratırız. Manabaz da olur tabi. Ben direkt patlattım. Hiç dayanamadım. <laughs> Ama maalesef ikisi de yok. Targon da yok. Mesela onları düşünüyordum. Üçü de olsa okeydi. Burada en optimum kullanabileceğim büyücü. Yani maalesef. Ama büyücüyü de gidip karmaya vermedim arkadaşlar. Çünkü büyücü board'u yapmayacağım. Müdafi arması almışken burada müdafilerin üzerinde, yani önde müdafiler, geride karma ve Soraka oyun kazanmaya çalışacağız. Yapabiliyorsak da manabazı en yukarı çıkarmaya çalışacağız. Şimdi zaten spoiler olmasın. Deneysel bir video oldu bayağı. Yani normal bundan önce de atmıştım manabaz videosu ama bu kadar farklı ve eğlendiğim manabaz videosu olmamıştı. Bu, bu bayağı eğlendim bu manabaz videosundan. Umarım keyifli, keyif alıyorsunuzdur. Yorumlarda da belirtirseniz sevinirim. Bunda. <laughs> Prizmatik gördüğünüz gibi büyücü tacıyla işim yok. Antik arşive gitmeyi düşünüyordum ama burada manabaz tacı niye güzel? Mücevherli veriyor. Bir de karma veriyor. Biliyorsunuz benim rol konusundaki becerilerimi. O yüzden ben burada antike gidemedim. Aslında antike gidip bir müdafi, bir manabazla çeksek muazzam olurdu. Tabii ki onu burada şey vereceğim. Tarik'e vereceğim. Çünkü Targon da düşmeyecek. Şimdi Targon, e, tar, Targon demişim. Tarik hem Targon'u açık olan, aç, açan şampiyon, hem manabaz hem müdafi oldu. Bayağı iyi bir yere doğru gidiyoruz. Kefareti de daha önceden yapmıştım. Can kaybetmemek adına yaptığım bir seçenek. Bir de bence kefaret şu an çok okey. Eğer Galio'yu üç yıldız yapabilirsek, düşünsenize Galio'nun bir tane daha tank eşyası verdiğimizi bu halde. Manabaz müdafiyi de işte altı veya sekiz duruma göre bakacağız. Daha karar veremedim. Şu an hala üç müdafideyiz çünkü şeyi düşemem. Manabazı düşmek istemedim. Burada level up level up yapmak da istemedim. Dedim ki şu an seksen bir canım var. iki galibiyet serim var.
Tamam, evet, galibiyet serisi alamasam düşse bile çok önemli değil. kırk gold'um var. Burada onu düşünerek level up yapmadım arkadaşlar. Aslında level up yapıp tempo ile oynayabilirdim. dört müdafiye çıksam büyük ihtimalle kazanırdım. Yani burada bir iki, üç, dört, beş artık nereye kadar çıkardı bilmiyorum. Çünkü Karma'nın iyileşme eşyası yok. İyileşme eşyası olmadan da sıkıntı. Ben böyle bir karar verdim. Burada da mesela o kararın meyvelerinden birini alıyor olabiliriz. Shen'i aldık. Can'a gittik ama Shen'i almak zorundaydık. Şimdi geldi İonya kütüphanesi. Burada bir on saniye düşündüm ve manabaz aldım. Müdafi alsam sekiz müdafi fantezisi olacaktı ama dedim ki elimde video yok. <laughs> altı manabaza bu şekilde çıktıktan sonra altı müdafiye de çıkma ihtimalimiz var. Niye var? Çünkü Kassadin kenarda gördüğünüz gibi ve Poppy kenarda arkadaşlar. Ve altı müdafiye çıkarsak da yüz zırh yüz büyü direnci kazanacak müdafi şampiyonlar. Fronttaki tüm şampiyonların müdafi. Yani bana bu daha optimum. Yani daha kullanışlı ve daha elverişli geldi. Ve daha doğru geldi. Çünkü altı manabaza çıkmadan da fark ettiyseniz düşüyordu boardumuz ufak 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 ufak. İyileşme eşyasına da daha uzaz. Bence doğru olduğunu düşünüyorum bunun ama tabii keşke sekiz müdafili bir versiyonunu da görebilsek. E, ola ki mesela boşluk gezgini Kassadin carry gelseydi o zaman hiç başka bir şey düşünmezdim. Ama öyle bir şansımız olmadı maalesef burada. Şimdi altı manabazımızı bitirdik. altı manabaz çıktığımız için işte Karma'ya blue buff vermiyoruz. Bunları hani daha önce de sizin isteğiniz böyleydi. Ben yine de blue buff'ı vermeyi seviyordum ama e, doğru söyleme, yani doğruya doğru biraz hasarını kırıyor blue buff verdiğimizde. Burada bir adaletin eli verdiğimde yüzde yüz krite çıkacak. Mutlak sömürüsünü de agresif bir eşyadan alacak. Daha ne olsun. Bu oyunda da bu arada bizi iz-, takip eden bir takipçimiz varmış. Teşekkür ederiz güzel sözleri için de. Ona e, hoş geldi. Hand of Justice adaletin eli geldi. Mükemmel. Bitti Karma'nın eşyası. yüzde yüz kritik karma. Şimdi bir takım eşyam var. Ben dedim ki bu Galio üç olursa Ionic yani en iyi Galio'da taşır. O yüzden Galio'ya verdim eşyaları. Burada aslında yani Shen'i bulduktan sonra Galio'daki eşyaları alıp Shen'e aktarmak mantıklı. Açık söylemek gerekirse. Tari'ye aktarmak da mantıklı ama Shen'e aktarmak daha mantıklı. Ben onu yapmadım. Biraz da şundan yapmadım. Kontestlerden birinde şey vardı. Demacia vardı arkadaşlar. Ve Galio'ya ışıltılı eşya vererek Galio rolluyordu rakip. Dedim ki benim Galio'm tamam. Okey iki olacak. üç olmasa bile. Belki ben de üç yapabilirim. O da üç yapabilir. En azından onu bloklamış olacağım. Demacia varsa rakiplerden birinde bence bloklamak mantıklı. Onu da söyleyeyim. Çünkü yedi Demacia çok güçlü. Son augment, altın augment. Kapsül Ocağı gördüğüm anda diğer ikisi hiç umurumda değil. Çünkü Shen'imin eşyası yok. İki tane geçici orn eşyası verecek. Buradan gelen Kapsül Ocak eşyası. Hırsız eldiveni gibi düşünün ama onun ornlu versiyonu. Bayağı güzel. Sadece bunu alırken şeye dikkat edin. Şurada omurga kıran düşme ihtimali var ya. Omurga kıranı kullanmak için galiba yanlış hatırlamıyorsam sağında ve solunda yani bitişiğinde bir müttefiği olmaması gerekiyor. Ekstra can alması için.
Onlara dikkat ederek oynamak lazım ki ben sürekli bunları unutan bir insanım. Onu da <laughs> söyleyeyim. Ha, dediğim rakip bu rakip arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Galio'sunu hem tank yapmış hem de ihtişamlıyı onda kullanıyor ve bu rakip kesinlikle Galio'yu üç yapmak istiyor. Belli yani. Köşede tutuyor. Dedim ki ben burada Galio'ları satarsam belki bir tane yüzünden üç yapamazsa rakip Galio da kalmayabilir. Yani kazanabilirim daha yukarıya. Çünkü ben burada karmayı üç yapamazsam, bu arada beni kontestleyen yok ama e, karma tutan rakiplerim var. Normal bunlar. Mücadele ediyoruz yani eğlenmeye çalışıyoruz bir yandan ama bir yandan herkes kazanmak istiyor. E, çok doğal karşılıyorum bu durumu. Hani öyle bir şey ters olduğu için söylemedim sadece. Sonuçta ben de aynısını yapıyorum burada. Galio'yu tutuyorum farkındaysanız. Ya da altırım olsa ve diğerlerini bloklayabilecek olsam ben de bloklarım. Yalandan iki rol attım. Gelmez ama geldi burada <laughs> karma. Güzel. Bench'teki karma da iki yıldız oldu. Galio iki yıldız oldu. Burada bir power spike durumumuz olacağını düşünüyorum. O yüzden yaptım bunu. Ee, bu rakip de benim taktiğime benzer bir şey yapmış farkındaysanız. Ama o Aphelios geriden oynuyor. Yine Targon ve müdafileri karıştırmış. Ben e, Targon ve Manabazları karıştırdım. Yalnız şöyle bir avantajı var. Sante bulmuş. sekize çıkmış tabi. O da var arkadaşlar. Aphelios'a çok dokunamadık. Burada karma çok geç gitti. Ama Karma'nın da güzel taraflarından biri bu. Yani stekleye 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 gittiği için herkese ateş etmeye başlıyor. Bunu da kazanabildik. Ama e, Urgot'ta biraz sıkıntı. Urgot ne kadar nerf yerse yesin hala çok iyi bir tank abi. Ben onu gördüm. Nasus'u aldım. Hem en pahalı şampiyon hem de yakma etkisi yok tahtada. Bu da bir yakma etkisi güzel olacaktır. Uzun süre hayatta kalacağımız bir board olduğu için. Zaten bu aslında daha önce de anlattığım gibi Targon üç ve dört de anlatmıştım yanlış hatırlamıyorsam. Bir şey oyunu. İyileşme oyunu da aynı zamanda. Çünkü Soraka var. Soraka'ya da büyücüyü niye verdik? Daha fazla can bassın diye verdik. Büyücüyü çünkü ikide oynayacağız. ikide oynuyorken gidip Karma'ya vermek istemedim. Şimdi daha demin gördünüz Ryze'ın Ionia'sı, e, Ionia özelliği var. Burada Ryze'ı kullanmak istemedim o yüzden arkadaşlar. Sante geldi. Daha deminki rakibimiz de F F attı. Yani benim yapabileceğim bir şey yok. Sante geldiği gibi dedim ki Karma'nın gelmesine çok ihtiyacım yok benim. Ve öyle yaptım. Kaprisli Ocak'tan oradan eşyasında Randuin gördüğüm için böyle bir arkaya iki tane koydum. Şimdi bakın garipliğe. Sante inanılmaz güçlü. Asıl fikir bu arada şu. Burada aslında deneysel yapanlardan biri hem altı müdafi hem altı manabaz oynamak hem de manabaz armalı Sante hiç gördünüz mü bilmiyorum. Bu oyunda göreceksiniz. <laughs> Aşırı iyiymiş. Ben bundan sonra böyle troll yerlere doğru çekmeye çalışırım oyunu olabildiğince. Zaten Ionia geldikçe Ionia oynamak lazım. Çünkü eğlenceli.
Yani benim şahsi görüşüm tabii bu. Şimdi artık tam eşya yerindeyiz. O yüzden burada kesinlikle item bitirmem lazım. E, yakma etkisi aldık biz gün ateşini. O yüzden alamam. E, Titan'a gittim. Yapacak bir şey yoktu. Diğerlerini kullanamıyordum orada verimli. O yüzden Titan'a da gittim, Tari'ye verdim. Zaten yirmi beş günü rahat rahat tamamlayacağını düşünüyorum. Tabii A D ve yetenek gücü tarafından o kadar verimli olmayacak. Şimdiye kadar niye manabazı vermedim derseniz, ya iki level Maokai'yi iyi tanklıyor gibi geldi şu aşamada. O yüzden vermedim. E, bu rakibimde Karma var. O da Ionia'dan oynuyor gördüğünüz gibi. Ve Karma'yı üç yıldız yap, iki yıldız yapmış. İçerideki geride de e, Karma'sı var rakibin. E, yani burada contest kalacağımız için ben doğru olanı yaptığımı düşünüyorum. Yani burada Karma'yı üçe gitmeye çalışıp bulamasaydık olduğundan çok daha erken düşebilirdik. Bence mantıklı yani benim yaptığım şahsi fikrimce. Burada da ama yenilince dedim ki artık taktiğe geçelim, deneyselliğe. İki tane Ryze geldi. İkisini de almadık. Ion özelliğini o kadar beğenmedim. Saldırı hızı veriyordu. Bir de iyileşme veriyordu galiba o saldırı hızını verdiğinde. Burada o kadar ihtiyacım yok bence ikisine de. Çünkü saldırı hızıyla alakalı bir board kurmadım. Manabaz board'u burası. Başka bir şey olsaydı kesinlikle kullanırdım. Neyi kullanırdım? Galio'yu düşürebilirdim. Burada çünkü çok yeterli frontum var benim. Hem de Galio'yu düştükten sonra o eşyaları şu an Santa'ya da verebilirim. Bir sürü şampiyon var yani aktarabileceğim eşyalarını. Bence gayet verimli olurdu. Gördüğünüz gibi <laughs> Lux hasar bile atamadı. Çünkü ilk on saniye yüz zırh yüz büyü direnci ekstrası var. Tüm müdafi şampiyonlarımın ve öndeki herkes müdafi. Taric bu aşamaya kadar gelmedi arkadaşlar. Ancak iki olabildi. Soraka üçe çok yakın. Karma iki uzaktayız. iki deyip geçmeyin. <laughs> Dün bir oyun kaybettim. Şeyden, Piltover'dan. Çok komikti yani yayında. Tilt olduk yani. Bayağıdır tilt olmuyorduk. Ve beni bile tilt edecek bir oyundu öyle diyeyim. Şimdi bu rakibim Freljord'u niye şeye vermiş, Akshan'a vermiş? Onu tam anlayamadım mantığını arkadaşlar. Yani ben o zaman başka birine vermek isterdim Freljord'u. O Akshan'a vermiş. Yine de bayağı güçlüydü ama ya bizim şu ilk on saniye hasar yemiyor olmamız ve altı manabaz olmamız bence çok fark yarattı. Burada da Shen'e gittim. Shen iki olacak. Özellikle Civa nerede işime yarayacak? Sante de işime yarayacak tabii. Nerede yarayacak <laughs> arkadaşlar? Kanalda ilk defa izliyorsanız böyle anlatımlı T F T videoları yapıyorum dostlar. Çoğunlukla böyle videolar gelmiyor. Artık yayından kesitler geliyor. Ee, dün yayından bir video çıkmadı ama eğlenceliydi. Hep böyle bir iki, bir iki, üç hep demeyeyim de üç, üçe üç yaptık galiba. Neyse. Ee, şu an offline bir oyundasınız. Üstüne anlattığım bir oyundasınız. Şayet videonun sonunda videoyu beğenirseniz kanala abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. Teşekkür ederim. Evet, bu rakibim de gördüğünüz gibi Demacia'dan. Demacia'lar çok buff'lı arkadaşlar. Yani bilginiz olsun. Garen çok güçlü. Garen de oynanıyor gördüğüm kadarıyla. Ama her zaman kazandırmıyor. Burada ben bence çok daha kırık bir board yaptığımı düşünüyorum. yüz zırh, yüz büyü direnci fronttaki tüm şampiyonların. Shen iki oldu. Shen'de iki tane Ornn eşyası var. Random.
Sante'yi özellikle izlemenizi istiyorum. Benim Sante'mi. Çünkü <laughs> e, hem manabazı var hem de civası olduğu için kitle kontrol de yemiyor. Bundan daha iyi bir Sante düşünemem. Ya mesela tank eşyası vermedim Sante'ye, evet, ama şöyle bir durum var. Tank eşyasına ne kadar ihtiyacım var? Zaten ilk on saniye yüz zırh yüz büyü direnci kazanıyorum. Mesela burada tank eşyasına biraz ihtiyacım olmuş. Çünkü on saniyeden sonra paramparça etti. Aphelios'u da düşüremedik. Tabi burada artık Karma'nın üç olmadığının eksiğini yaşıyoruz. üç olmamasının daha doğrusu. Soraka üç yıldız oldu. Bu güzel bir upgrade. Çünkü Soraka can basan yegane şampiyonlarımdan biri kendisi. Tek silah kılıcımız da olmadığı için Karma kendisine basıyor arkadaşlar. Front'a hiçbir katkısı yok. Rollemeye başladım tabii ki de. Burada bekleyemem. E, contest kalsak da kalmasak da canımı azalmasını çok istemiyordum. O yüzden. Bir de şu rakip Galio'yu üç yapmasın diye istemiştim ama Galio'yu üç yaptı rakip. Garen de üç yaptı. Onu da görün. Hani e, bir, bir videonun altına abi Garen üçleri nasıl yeneceğiz? Yenemiyoruz. Çok güçlü. Önerim var mı falan demişti. Mesela burada göreceğiz. Garen üç mü kazanacak, ben mi kazanacağım? Tabii ki de Shojin aldım arkadaşlar. Çünkü hem büyücüden artırdık, hem manabazdan artırdık, hem Targon'u aktif. Sürekli can basacak Soraka. Bence gayet verimli. Zaten Soraka'yı burada tamamen hasar odaklı değil, içeriye can basması odaklı kullandım. Burada rakibin biraz dramatik bir durumu var. Farkındaysanız iki tane iki yıldız Kai'Sa var. Son saniye üç yıldız yapabilmiş ama bench'te kalmış Kai'Sa'sı. Ona zaten soru işareti attı rakip. Ee, Kai'Sa üç olsa bilmiyorum. Herhalde kazanırdı. Belki de kazanamazdı, bilmiyorum. Sante'nin durumuna bağlı bu tamamen R N G'de. Kendisini eldik ve iki kişi kaldık. Burada da oyun bitiyor. Bari dedim oyun bitmeden şey yapayım. Yani yenilirsem de okey. Zaten herif Galio'yu, herif veya kadın. Yani herif de adam veya kadın. <laughs> Galio'yu zaten üç yıldız yaptı. Garen de üç yıldız yaptı. Bakalım, beklenen board gibi bir şey oldu. Kapışacağız. Ben ama Galio'yu çıkarmadım burada. Şimdi zaten artık Sante'ye eşya veremiyorum. Verebileceğim eşya da yok arkadaşlar. Bu eşyaları en iyi taşıyacak şampiyon yine de Galio şu an benim tahtamda. Çünkü ne Poppy'ye ne Maokai'ye vermek isterim o eşyaları. O yüzden. Evet, burada ben Sante'mi iyi konumlandırmıştım. Onun zaten Galio'sunu şutladı. Hemen ikinci yeteneğini açtı. Şimdi Garen'e doğru gitmekte kendisi. Garen'e yetmedi maalesef. Sante düştü ama Sante'nin düşmesi neye sebebiyet verdi bakalım. E, bu rakip de Guinsoo yapmamış bu arada. Yani yolda karar vermiş Garen carry yapayım demeye büyük ihtimalle. Çünkü sona istiyordu anladığım kadarıyla. E, Guinsoo'suz Garen çok zor oluyor. Bilginiz olsun. Carry olarak. Oyunu kazanmış bulunduk efendim. Umarım beğenmişsinizdir. Hemen oyun sonu ekranına da geliyor olmamız lazım. Evet. Elmas dörtte bir takılı kalma durumumuz söz konusu şu an. kırk L P gelmiş ama Elo'yu biraz toparladım. En azından otuz L P gelmiyor. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarda buluşalım. Like atmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.